Bülent Ersoy en son babasının mezarı başındaki sözleriyle gündem olmuştu. Hatırlayacaksınız, sosyal medyada ses getiren o görüntülerin ardından Diva'nın yakın dostu Fevzi Siverek, Bülent Ersoy için şifreli ve asansörlü bir mezar hazırlanacağını söyledi. Hatta mezarın 1,5 milyon liraya mal olacağını da iddia etti. Ama bu haberler ünlü ismi kızdırdı. Ersoy yakın dostuna sitem etti ve "Daha ölmedim" dedi.
Yangınlarda can evim ciğerim yanıyor.
Çok dar değil mi?
Yok, standart.
E ben ne olacağım?
Babasının cenazesinde söyledikleri çok konuşuldu.
Ben standarta sığmam ki.
Seninkini daha büyük yapacağız.
Bülent Ersoy'un mezarlığının da asansörlü olacağı öne sürüldü.
Mezarını asansörlü yapacağız. Şifreli olacak. 1,5 milyon TL gibi bir para tutar yani.
Ama Diva 1,5 milyon liralık mezar iddialarına öfke kustu.
İçime içime süzülür gözyaşlarım.
Bülent Ersoy'un geçen yıl vefat eden babasının cenazesinde yakın arkadaşı Fevzi Siverek'le diyaloğu gündem olmuştu.
Çok dar değil mi?
Yok, standart.
E ben ne olacağım? Ben standarta sığmam ki.
Seninkini daha büyük yapacağız.
Kuş gibisin sen baba.
Bu diyalog geçtiği yer Ahmet. O anda kazılan mezarı görünce orada bir çekingenlik ve nabze korkusu için o anda ağzımdan çıkan spontane özüdür.
O görüntülerden sonra Fevzi Siverek bir programa bağlandı, Bülent Ersoy için planlanan mezarlıktan bahsetti.
Zincirlikuyu'da daha önceden ayarladığım bir mezar yeri var. Yalnız hani insanlar ulaşmasın diye onu biraz derin yapacağız. Derin yapacağımız için de Bülent Hanım'ın mezarını asansörlü yapacağız. Asansörle aşağı indireceğiz. Asansör teknoloji olduğu için şifreli olacak.
Diva'nın mezarının şifreli ve asansörlü olacağını, yapımı için de 1,5 milyon lira harcanacağını öne sürdü.
Bir de onun hani sade yapacağız. Dinimizde öyle şafavata çok biliyorsunuz müsaade etmez. Benim bu söylediğim mezar hazırlaması, bitmesi, sistemi vesairesi 1,5 milyon TL gibi bir para tutar yani.
Arkadaşının söyledikleri Bülent Ersoy'u çıldırttı.
Hakkımda her açıklama yapan, yapabilen kişi ya da kişilerin bu abuk sabuk sözleri sosyal medyada bu kadar büyük yer bulacak mı? Her şeyi tolere etmek, sanatçı duruşuna göre davranmak, hadi ablalarıyım, kırılmayayım, kırmayayım demek yaşadığımız bu devirde işe yaramıyormuş demek.
Ne çektiğimi bir ben bir